Bugün bugün Memduh Emir'in yanına geldim.
Ne?
Dedesine yemek yapacak şimdi. Bu Memduh Emir'in mutfağı. Efendime söyleyeyim, sandalyesi burada. Şimdi yemek yapmaya geliyor. Haydi.
Ne?
Hadi gel, seni bekliyorum. Karnım acıktı, yemek yapacağım.
Çok işimi bulamıyorum.
Gel.
Çok işi, çok işi, çok işi, çok işi.
Ne arıyorsun?
Çok işimi arıyorum. Çok işi.
Neyini? Gel, adam olmasın, gel.
Ama o çok işi.
Adam fark etmez, onsuz yap gel.
Ama daha çok işi olmaz.
Olmaz mı?
Hı hı.
Hele şurayı yap birden bir, bir şeyler yap.
Ama doğum, doğuma tavukta da doğuma da olur.
Tamam bak az, ama yemeğimizi ye, benim karnım acıktı.
Tamam da.
Niye?
Sen de yardım etsene çok işimi bulmak.
Bulmaya yardım edeyim, he mi?
Hı hı.
O ne, ne işe yarıyor?
Karşılığında yemek karşılıyorum sana çünkü.
Ama ne dediğini anlamıyorum ki ben.
Karşılığında yemek karşılıyorum.
Kaşık mı arıyorum?
Karşı, hayır.
Ya.
Doğmadı mı? Çok işi yani.
Bilmiyorum ki, ben anlamadım ki diyeceğim.
Çok işi mi?
Çok isimli.
Hayır. Doğmadı vardı ya. Üç katlı. Bir, iki, üç, dört, altı.
He he.
O vardı ya. O. İşte onu.
Onu arıyorum.
Onu, onu arıyorum.
Tamam bulalım o zaman, hadi.